Değerli yarışseverler, 18 Eylül Cuma günü İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda sezonun 44. yarış gününde 10 koşulu bir program ekranlara gelecek. Birinci koşu saatler 16.45'i gösterdiğinde başlıyor. Birinci altılı ganyan bu koşuyla birlikte start alacak. İkinci altılı ganyansa beşinci koşuyla birlikte saatler 19'u gösterdiğinde başlıyor. İdman pisti programımız ekranlarınıza geliyor şimdi. Birinci koşuda bir numaralı Yeğenim Toprak ekranlarda iç pistte çalıştı. 16 Eylül'deki galobunun 600'ünü 41.2, 400'ünü 27.2 ile tamamladı. Aydın Gönültaş'la çalıştı Yeğenim Toprak. 5 numaralı Efesli Halil iç pistte İbrahim Eser idaresinde 17 Eylül'de sprint yaptı. 600'ünü 43, 400'ünü 28, 200'ünü de 13.8 ile tamamladı. 7 numaralı Süslü Güzel 16 Eylül'de galop yaptı. 600'ünü 41.2, 400'ünü de 27 ile tamamladı. Özgür Gönültaş'la çalıştı Süslü Güzel. 8 numaralı Özümcan sentetik pistte İbrahim Kaya'yla galop gerçekleştirdi. 600'ünü 43.3, 400'ünü 27 tam olarak gerçekleştirdi Özümcan. 2 numaralı Big Father Mevlüt Akın Coşkan'la 17 Eylül'de sprint yaptı. Sentetik pistte 425.8 olurken 200'ü 12.4 oldu. 3 numaralı Blue Ribbon, o da sentetik pistte Şahin Dursun'la çalıştı. 850.8, 400'ünü 25 yaptı 16 Eylül'deki galobunda. Sentetik pistte çalışan bir diğer safkan 4 numaralı Green Shadow'du. 16 Eylül'de çalıştı Green Shadow. 800'ünü 49.3, 400'ünü 24 ile tamamladı. Yılmaz Öztaş'la işlerini gerçekleştirdi Green Shadow. 5 numaralı Kua Baba iç pistte Musa Özçelik idaresinde 16 Eylül'de galop yaptı. 637.7 yaparken 400'ünü 24.4 ile tamamladı. 7 numaralı Miss Wild, o da iç pistte çalıştı. Berkan Çığla ile 13 Eylül'deki işinin binini 1.04.8, 400'ünü 26.8 ile tamamladı Miss Wild. 10 numaralı Saraylım sentetik pistte 13 Eylül'de galop gerçekleştirdi. Deniz Akkılıç'la çalıştı. Binini 1.04, 400'ünü 25 ile tamamladı.
11 numaralı Sena iç pistte 17 Eylül'de sprint yaptı. 200'ü 13.5 oldu. Arafettin Aydın idaresinde bu sprintini gerçekleştirdi Sena. 1 numaralı The Black Stallion iç pistte 17 Eylül'de sprint yaptı Yunus Yalvan'la 600'ünü 37.4, 400'ünü 24.4, 200'ünü 11.8 ile tamamladı The Black Stallion. 2 numaralı Yaşama Sevinci iç pistte Mehmet Demir'le çalıştı. 16 Eylül'de 600'ünü 38.5, 400'ünü 24.8 yaptığı galobuyla ekranlarda. Dıştaki safkan 3 numaralı Şüşü Ankara'da çalıştı. Binini 1.03, 400'ünü 25.6 ile tamamladı 3 numaralı Şüşü. 6 numaralı Lucky Fish iç pistte Serdar Yılmaz'la 16 Eylül'de galop yaptı. 800'ünü 50, 400'ünü 25 ile tamamladı 6 numaralı Lucky Fish. 3 numaralı Rao sentetik pistte Ufuk Bilik'le 16 Eylül'de galop yaptı. 636.7 olurken 423.3 oldu. 4 numaralı Hyperloop iç pistte Mustafa Gündüzeli ile galop yaptı. 16 Eylül'de 635.4, 400'ünü 22.6 ile tamamladı. 4 numaralı Hyperloop ekranlardaki safkan. 2 numaralı Dark Phoenix iç pistte Yasin Demirkıran'la 16 Eylül'de galop yaptı. 639.4, 400'ü 25.8 oldu Dark Phoenix'in. 3 numaralı Rüzgar Han Bey Ankara'da aprantisiyle çalıştı. 1200'ünü 1.19.7, 1000'ini 1.05, 400'ünü 25.7 ile tamamladı Rüzgar Han Bey. 4 numaralı Teknik sentetik pistte Bayram Aktaş'la 16 Eylül'de galop yaptı. 800'ünü 48.3, 400'ünü 23.8 ile geçti. 5 numaralı Beykoz iç pistte Şahin Dursun'la 17 Eylül'de 200'lük sprint yaptı. 200'ü de 13.8 oldu. 6 numaralı Lizbon Ankara'da 16 Eylül'de galop yaptı. Orhan Akgönül idaresinde 600'ünü 37.9'la tamamlarken 400'ünü 25 tam yaptı.
7 numaralı Triple Huge 13 Eylül'de galop yaptı. 1000'ini 1.05.5, 400'ünü 26.5 ile tamamladı. Onur Fidan idaresinde çalıştı Ankara'da Triple Huge. 8 numaralı Dr. Miracle sentetik pistte İstanbul'da Sedat Dikmen idaresinde 13 Eylül'de galop gerçekleştirdi. 1000'ini 1.03, 400'ünü 24 tam yaptı Dr. Miracle. 3 numaralı Barut Ankara'da 16 Eylül'de Özgür Polat'la çalıştı. 800'ünü 59.3 yaparken 400'ünü 30'la tamamladı. 5 numaralı İzbırak iç pistte Sermet Altındağ idaresinde 13 Eylül'de çalıştı. 1200'ünü 1.25, 1000'ini 1.10.7, 400'ünü de 28.3 yaptı İzbırak. 6 numaralı Yamanoğlum iç pistte 17 Eylül'de kenter yaptı Kaan Can Gökçe ile Kırsafkan 6 numaralı Yamanoğlum ekranlarda. 7 numaralı Hürreis iç pistte İstanbul'da çalıştığı işiyle ekranlara geliyor. Berkan Çığla çalıştırıyor bu safkanı, 800'ünü 56 yaparken 400'ünü 27.8 ile tamamladı 14 Eylül'de. 8 numaralı Demir Yıldız Halil Yol Açıcı idaresinde iç pistte çalıştı. 1000'ini 1.10.8, 400'ünü 28.2 ile tamamladı 11 Eylül'de. 10 numaralı Demiralp sentetik pistte Gökhan Yıldız'la çalıştı. 1200'ünü 1.24, 1000'ini 1.09.3, 400'ünü de 27 tam yaptı. 10 numaralı Demiralp 13 Eylül'de galop yaptı Gökhan Yıldız'la. 1 numaralı Bay Emir Ankara'da Mehmet Akyavuz'la çalıştı. 16 Eylül'de 854.8, 400'ünü 27.5 ile geçti 1 numaralı Bay Emir. 2 numaralı Aslan Soylu iç pistte Sedat Çiftçi ile çalıştı. 13 Eylül'de 1200'ünü 1.24, 1000'ini 1.09.5, 400'ünü de 27.2 yaptı Aslan Soylu. 4 numaralı Umutlu sentetik pistte Bahattin Akbulut idaresinde 11 Eylül'de çalıştı. 800'ünü 55, 400'ünü 26.6 ile tamamladı.
5 numaralı Daloğlu iç pistte Baran Öztürk'le çalıştı. 16 Eylül'deki işinin 600'ünü 45.3, 400'ünü 29.7 ile tamamladı. 5 numaralı Daloğlu. 7 numaralı Bodrum Kalesi iç pistte Ramazan Arslan idaresinde 17 Eylül'de sprint yaptı. 400'ünü 26.2 yaparken 200'ünü 13.2 ile tamamladı Bodrum Kalesi. 8 numaralı Ulu Batur iç pistte çalıştı. Bahattin Akbulut'la 16 Eylül'deki işinin 600'ünü 43.6 ile tamamladı. 400'ünü 28.6 yaptı Ulu Batur. 9 numaralı Yetim Ahmet Ankara'da Mehmet Akyavuz'da çalıştı. 16 Eylül'de binini 1.11, 400'ünü 28.2 ile geçti. 1 numaralı Alihan Sadık Kurt'la iç pistte 16 Eylül'de galop yaptı. 850.8, 400'ünü 24.6 ile tamamladı. 2 numaralı Arda Şah ekranlara Ankara'daki görüntüsüyle yansıyor. Sadık Yıldız çalıştırdı. 16 Eylül'de sprint yaptı. 400'ü 26.5 oldu 2 numaralı Arda Şah'ın. 3 numaralı Doğu Prensi iç pistte Aziz Tekdemir'le 16 Eylül'de çalıştı. 600'ünü 35, 400'ünü 22.5 ile tamamladı Doğu Prensi. 4 numaralı Keymance Grande Ankara'da çalıştı. 16 Eylül'de Mehmet Çelik'le 851.5 yaparken 400'ünü 25.2 ile tamamladı Keymance Grande. 6 numaralı Abjar Kız, o da Ankara'da Onur Fidan'la çalıştı. 16 Eylül'de sprint yaptı. 400'ü 26.5 oldu 6 numaralı Abjar Kız'ın. 1 numaralı Artsman iç pistte binini 1.04.3, 400'ünü 25.6'lık işiyle ekranlarda. 4 numaralı Distant Shining Ankara'da Bünyamin Polat idaresinde 16 Eylül'de çalıştı. 600'ünü 38.6, 400'ünü 25.5 ile tamamladı Distant Shining. 5 numaralı Pastoral Senfoni ekranlarda 851, 400'ünü 23.4 ile tamamladı Pastoral Senfoni.
1 numaralı Brent Wood 800'ünü 49, 400'ünü 23'lük işiyle ekranlara geliyor. Serdar Yılmaz çalıştırıyor bu safkanın galobuysa 11 Eylül günü yapılıyor. 1 numaralı Brent Wood ekranlardaki isim. 5 numaralı Oğlum Anıl iç pistte 600'ünü 38.5, 400'ünü 24.3, 200'ünü 12'lik sprintiyle ekranlara yansıyor. Zülfikar Dursun çalıştırıyor Oğlum Anıl'ı. 6 numaralı Viva Zapata ekranlarda, içteki safkan Viva Zapata'ydı. Binini 1.02.5, 400'ünü 24 ile tamamladı. 13 Eylül'de Deniz Akkılıç'la çalıştığı Viva Zapata. 7 numaralı Deep Focus sentetik pistte Mehmet Sav'la çalıştı. 16 Eylül'de 600'ünü 40.3, 400'ünü 27 tam yaptı 7 numaralı Deep Focus. 8 numaralı Deverov iç pistte 15 Eylül'de Rasim Özkan'la çalıştı. 600'ünü 38 yaparken 400'ünü 25 ile tamamladı Deverov. 9 numaralı Sayra Kızım iç pistte 13 Eylül'de Baran Öztürk idaresinde çalıştı. Binini 1.05, 400'ünü 24.5 ile tamamladı Sayra Kızım. 10 numaralı Titanium iç pistte 800'ünü 50.7, 400'ünü 24.7 yaptığı galobuyla ekranlarda Birol Şengel çalıştırdı Titanium'u. 11 numaralı Via Veneto ekranlarda sentetik pistte Remzi Elçer'le çalışıyor. 635.4, 400'ü 22.4 oldu Via Veneto'nun. Değerli yarışseverlerimiz, 18 Eylül Cuma günü İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda sezonun 44. yarış gününde 10 koşulu bir program ekranlara gelecek. İdman Pisti programımızı izlediniz. Bol şanslar dileriz.